Otomotivden çok fazla bahsettik. Biraz otomotiv tarafına derinlemesine girelim istiyorum. Hattımızda yine çok değerli bir konuğumuz var efendim. Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetleri Derneği Başkanı Ziya Özalp. Merhabalar efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhabalar. Efendim öncelikle e, derneğimizi biraz tanıyabilir miyiz? Otomotiv konusunda Türkiye'de çok güzel şeyler oluyor ama bir de aşağıya doğru dallanıp budaklanma durumu söz konusu. Biz sadece üreten fabrikaları biliyoruz ama fabrikalardan ibaret değil Türkiye galiba, değil mi?
Evet. Öncelikle e, bize bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Saygılar efendim.
E, otomotiv sektörü dediğiniz gibi çok büyük bir endüstri. Bizler Otomotiv Satış Sonrası e, Ürün ve Hizmetleri Derneği olarak e, otomotivin satış sonrası kanalında hizmet eden ulusal ve uluslararası tedarikçilerin, üreticilerin ve toptancı şirketlerin oluşmuş olduğu yaklaşık yüz doksan iki üyemiz olan e, beş buçuk milyar dolarlık bir pazarın yüzde seksen beşine hitap eden e, bir derneğiz. E, ben de bu derneğin başkanlığını yapmaktayım. E, dediğiniz gibi otomotiv e, sektörü şu an içerisinde e, Türkiye için lokomotif bir sektör. E, çünkü e, çok fazla e, üreticinin bulunduğu ulusal ve ulusal e, sermaye gruplarıyla e, yabancı firmaların e, bir arada olduğu e, çok büyük, e, hemen hemen bütün Avrupalı, Avrupa menşeli araç markalarının bulunmuş olduğu e, bir altyapıya sahibiz. Otomotiv satış sonrası da gerçekten bu anlamda e, büyük bir pazar. Yaklaşık yirmi üç milyon e, araç park, parkına sahip olan bir pazar içerisindeyiz. E, bu yirmi üç milyonluk otomobil pazarının e, özellikle üç yaş ve sonrasındaki araç parkı ağırlıklı e, otomotiv satış sonrasının bağımsız pazarını birebir ilgilendiriyor. E, onun için de biz de bu pazar içerisinde e, dernek olarak e, gerek kamusal alanda, gerek e, tüketicinin hakları olarak, gerek ise e, tüm e, otomotiv sektöründeki e, çalışan e, bütün e, emekçilerin haklarını savunan bir yapı içerisindeyiz, dernek içerisindeyiz.
Harikasınız efendim. Şimdi e, böylesine büyük bir pazar. Türkiye'nin e, ithalatında e, çok önemli bir yeri var. E, ihracatında çok önemli bir yeri var. Peki bu pazarı e, korumak ve kollamak için, yani koronavirüs zamanlarında evet Türkiye e, devlet olarak e, bir sürü e, sektöre sahip çıkmaya çalışıyor. Elinden geldiğince hepimiz dört elle buna sarılmış durumdayız. Peki e, otomotiv sektöründe şu andaki durum nedir? Biraz bunu hani e, iki bin on dokuz yılında ne olduk, iki bin yirmide nasıl bir beklentimiz vardıdan yola çıkarak anlatabilir miyiz efendim?
Tabii ki. Aslında hani bizim ilgilenmiş olduğumuz pazar biraz daha otomotiv, e, otomotiv satıldıktan sonraki olan pazar.
Tabii.
Hani bizim işimiz biraz burayla başlıyor. Yani otomotiv sektörüyle ilgili de gerçekten çok fazlasıyla hani, e, bilgi dolaşıyor ve o, o konuyla ilgili e, gerçekten önemli derneklerde çalışmalarda bulunuyor.
Evet.
E, otomotiv satış sonrası pazarı birazcık hani dolaylı yoldan e, hemen hemen hem ekonomik krizlerle ilgili hem de böyle sağlık krizleriyle ilgili etkileniyor. Çünkü aslında bugün en sihirli kelime hani herkesin kullanmış olduğu tedarik zinciri.
Evet.
E, biz tedarik zincirinin gerçekten çok önemli bir parçasıyız. E, çünkü tedarik zincirine baktığımız zaman hani bugün konum için söylüyorum, sadece insanların zaruri ihtiyaçlarını gidereceği sağlık, sarf malzemesi ve gıda olarak bakılmamalı. E, bugün üretime devam etmesi için e, çabası, çaba gösterilen gıda malzemelerinin ya da tıbbi malzemelerin lojistiği de e, üretimi kadar önemli oluyor.
Tabii şu anda lojistik olmasa biz pazara gidip bir şey alamayız yani.
E,
Böyle bir net bir durum var.
ambulansların, kargoların, nakliyecilerin ihtiyacı olan yedek parça tedarik, gerçekten tedarik zincirinin en önemli parçası. E, özellikle e, biz dernek olarak e, uluslararası bir e, P G F A adı altında bir çatı derneğin altındayız. Onun için hani dünyada bu otomotiv sektörünün satış sonrası ile ilgili baktığımız zaman e, Almanya, İtalya pazarında dahi bile şu anda otomotiv sektörü, e, otomotiv satış sonrası sektörü çalışmak zorunda. E, biraz önce de e, bu bağlantıya katılmadan önce de bir yönetim kurulumuzda toplantımız vardı. E, özellikle e, bugün birçok e, sanayide e, sanayinin kapandığını duyuyoruz ama e, özellikle kamusal alanda hizmet eden noktaların açılması yönünde e, bir bilgi gelmiş e, bizim e, üyelerimize ve do- dolayısıyla üyelerimizin müşterilerine. Yani bugün servislerimizin çoğunun açık olması gerektiğini e, görüyoruz. Onun için gerçekten de bir tedarik zincirinin önemli parçalarından bir tanesiyiz.
Vallahi oradaki insanlara buradan e, sabır ve e, şey diliyorum. Gerçekten de zorlu bir süreçten geçiyor. Onlar daha zorlu bir süreçten geçiyor. Çünkü onlar herkese dokunuyorlar ve dokunmakta zorundalar. Araçları dokunmak zorundalar. Ama sizin de çok iyi belirttiğiniz gibi işte ambulans çalışmazsa ne olur? Değil mi? Siz sonuçta buna da bakıyorsunuz. Yani e, sadece yolda giderken hani insanların kolunu dışarı çıkarttığı arabalardan bahsetmiyoruz burada.
Aynen. Aynen. Hayır. Zaten evet, otomotiv satış sonrası ile ilgili gerçekten aslında böyle e, çok fazla bilinmezlik var. Hani hazır sağlık sektörünün bu kadar hani e, önde olduğu ve daha rahat anlaşılabilir olduğu için hani şöyle kısaca otomotiv sektörünü anlatmakta fayda var. Hani bugün bir otomotiv zaten yüzde seksen beş e, yedek parça üreticilerinin e, üretmiş olduğu parçalardan oluşuyor. Onun için de e, biz de hemen hemen bu yedek parça üreticilerinin de temsilcisi olduğumuz için aslında eşdeğer parçayı e, otomotiv satış sonrası pazarında e, bizler de tüketiciye en uygun şekilde sunuyoruz. Onun için aslında e, birebir e, orijinal ve eşdeğer parça olarak adlandırdığımız zaman birebir aslında aynı parçayı uygun ve daha hızlı, e, daha çok noktada e, sunduğumuz bir pazar içerisindeyiz. E, bizler hani e, satış sonrası pazar olarak biraz daha e, küçük çaplı firmalarla muhatap olduğumuz için ticaretimiz de birazcık daha ağırlıklı olarak güvene dayanıyor. Ee, onun için hani e, bu pazar içerisinde hani e, güven endeksini en yüksekte tutmaya çalıştığımız için de gerçekten bütün pazarın e, nabzını tutmaya çalışıyoruz bu dönem içerisinde.
Peki son olarak da size şunu sormak istiyorum Sayın Özalp. Ee, şu anda biz dediğim gibi bütün pazarların, bütün sektörlerin ayakta durması için adımlar atıyoruz. Peki sizin sektörünüzün ayakta durması için devlet şu ana kadar ne yaptı ve sizin bu konudaki beklentileriniz nelerdir?
Aslında hani e, bizler bu konuyla ilgili yakın zamanda taleplerimizi de ilettik ama e, ve devlet bu konuyla ilgili taleplerimize karşılık veren çalışmalar içerisinde bulundu. Sadece hani e, birebir e, teknik anlamda söylüyorum bunu, bizim e, teda-, bizim üyelerimize yönelik, e, çünkü otomotiv imalatına yönelik ve otomotiv e, o, orijinal yedek, orijinal dağıtıcı kanal dediğimiz kanalın yani yönelik N C kodlarına yönelik çalışmalarda bulundu.
Evet.
Burada bir e, beklentimiz var. Yani aslında çıkan teşviklerin e, tüm sektörler için, çünkü hemen hemen biz de aynı sektörün bir parçasıyız.
Evet.
Bir taraf olup bir tarafın olmaması burada birazcık daha hani adilane olmuyor. Bizim istediğimiz şey e, aslında çıkan e, tüm teşviklerin bizim üyelerimiz için de geçerli olması. Gerek S G K, gerek muhtasar, gerek işte e, diğer e, şu anda değil.
Şu anda değil mi efendim?
Şu anda e, N C kodlarımızdan dolayı e, bağımsız pazar dağıtıcılar için, e, toptancılar için maalesef geçerli olmayan bir teşvik var şu anda.
Hmm. Ya umarım e, bu herkes tarafından duyulur çünkü dediğim gibi her sektör çok önemli ama sizi şu anda ambulansları ve bize e, ürün mal getiren tedarikçileri ayakta tuttuğunuz için e, önemli, büyük bir önem arz ettiğinizi düşünüyorum.
Evet. Şu anda dediğim gibi pazarımız, hani talep zaten çok azalmış durumda. Yani yüzde ellinin altında bir e, taleple karşı karşıyayız. İnsanlar evlerinde araçlarına mümkün olduğu kadar e, ihtiyaç duymuyorlar. E, sadece zaruri olan, e, bildiğiniz üzere hani özellikle taksiler de şu an içerisinde e, tek ve çift plaka olarak e, şu anda geziyorlar.
Evet.
Onun için hani bizim e, birebir şu anda hizmet etmiş olduğumuz kanal, biraz önce söylediğiniz gibi birebir zaruri ihtiyaç olan ambulanslar, kargolar, nakliyeciler e, gibi e, yedek parçanın e, şu anda hani olmazsa olmazı en hızlı şekilde tedariğin aksamaması şekilde hareket eden bir kanal içerisindeyiz. Onun için hani bu, bu noktada hani bu teşvikler e, gerçekten çok önemli. Çünkü e, tüm firmalarımız hani e, şu anda açık bir şekilde bu zaruri ihtiyaçları gidermek için bekliyorlar. Tüm giderleri devam ediyor. E, kiraları, çalışanları aynı şekilde devam ediyor.
Tabii.
Kontrollü bir çalışma içerisindeyiz. Hani e, en azından sosyal sorumluluk e, anlamında herkes bunu kontrollü bir şekilde yapıyor. E, ama yine de e, bu işin olmazsa olmaz bir parçasında olduğumuz için de bu bilinçle, bu sorumlulukla işlerimizi takip etmeye çalışıyoruz. Hani bu kanalda bize gelecek teşvikler gerçekten çok önemli.
Çok iyi anlıyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Ee, yine ilerleyen zamanlarda inşallah e, güzel gelişmeler olduğunda da sizi yayınımıza almaya çalışırız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.